Herkese merhabalar. Ben milli jimnastikçi ve Herbalife spor danışmanı Ebru Karaduman. Sizler için karın bölgenizi nasıl çalıştıracağınızı anlatacağım. Bu egzersiz serimizde karın bölgesine odaklanacağız. Güçlü ve dümdüz bir karın eminim ki herkesin hayalidir. Ama şunu kesinlikle unutmamalısınız. Karın bölgesi vücudumuzun merkez noktası. Yani hayalimize kavuşmaktan çok sağlıklı bir vücuda sahip olmak için karın kaslarımızı mutlaka güçlendirmeliyiz. Haydi o zaman hareket başlasın. Durmak yok. Şimdi ilk hareketim için yavaşça yere doğru oturuyorum. Herkesin bildiği mekik hareketini yapacağız. Burada önemli olan hareketi hızlı yapmak değil, yavaş ve kontrollü bir şekilde doğru nefese odaklanarak yapmamız. Şimdi sırt üstü uzanalım. Bir voleybol topu tutar gibi ellerinizle boynunuzu iyice kavrayın. Hareketi uygularken omuzlarımı yerden yukarıya doğru yavaşça kaldıracağım. Burada dikkat etmem gereken diğer bir nokta ise dirseklerimin yüzüme yaklaşmaması. Dirseklerim her zaman yukarıyı gösteriyor. Şimdi derin bir nefes aldım. Nefes verirken yavaşça vücudumu kaldırıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken vücudum yukarıda. Burada karın kaslarınızın iyice sıkıştığını ve belinizin tamamen yerde olduğuna dikkat edin. Nefes al, nefes verirken vücudu yukarıya doğru kaldır. Evet, mekik hareketini 30 tekrar yapabiliriz. Çok zorlananlar varsa 20 tekrarla başlayabilirler. Derin bir nefes al, nefes verirken yukarıya doğru iyice vücudunu kaldır. Diğer bir püf noktası da çenemizle göğsümüzün arasında bir tenis topu hayal ediyor olmamız. Bu ne demek? Çenemizin göğsümüze hiçbir zaman yaklaşmaması. Derin bir nefes ve nefes verirken harekete devam ediyorum. En başında söylediğim gibi hızlı yapmak değil, kontrollü bir şekilde doğru nefesle bu hareketi uyguladığınızda karın kaslarınıza dönecek kuvvetin gücüne siz bile inanamayacaksınız. Şimdi diğer hareketimizde karın bölgesine yoğunlaşmaya devam ediyoruz. Yalnız oblik dediğimiz karın kaslarının yan tarafına yapışan kas grubuna odaklanacağız. Bunun için sağ bacağımı sol dizime yerleştiriyorum. Sağ avuç içimi yere koyuyorum. Sol elimle boynumun altını iyice kavruyorum. Şimdi yine derin bir nefes alacağım. Nefes verirken sol dirseğimi sağ dizime doğru yaklaştıracağım.
Derin bir nefes aldım. Şimdi sağ elimle oblik bölgesini kontrol ediyorum. Ve vücudumun, karın kaslarımın nasıl aktif olduğunu elimle hissedebilirim. Nefes aldım. Nefes verirken dizime doğru uzandım. Evet, karın bölgesi, vücudumuzun merkez bölgesi ve güçlü karın kasları gerçekten sağlıklı olmamız için ve vücudumuzun dengesini arttırmak için oldukça önemli. Evet. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Bu hareketi de sağ ve sol 15 sayı olarak toplamda 30 tekrar yapmanız yeterli olacak. Nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru uzanıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken vücut pozisyonunu bozma. Karın kaslarının iyice çalıştığını hisset ve yavaşça vücudunu rahatlat. Evet. Karın kaslarınızın sıkılaştığını, aynı zamanda yandığını ve kasıldığını hissediyor olduğunuzdan eminim. Çünkü şu an benim de karın kaslarım oldukça sertleşti. Şimdi kendimi rahatlatıyorum ve parmak uçlarımla karnıma minik minik masajlar yapıyorum. Kontrollü bir şekilde oturma pozisyonuna gelip öne doğru kapanıyorum. Karın kaslarımı rahatlatıyorum. Evet, bu karın hareketlerinin varyasyonlarını arttırmak oldukça mümkün. Video serilerimi takip ederek tüm vücudunuzu siz de güçlendirebilirsiniz. Gün aşırı bu karın hareketlerini yaparak hayalinizdeki karın bölgesine kavuşabileceğinizi aklınızdan sakın çıkarmayın. Aktif yaşayın, zinde kalın.